Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Bu videomuzun konusu interaktif video serilerimizden. Bu videomuzun konusu Yunanistan'a gelmeden oturum izni alabilir miyim? Yunanistan'a gelmeden neler yapabilirim? Yunanistan'a gelmeden her şeyi yapabilirsiniz. Bir vekalet vermeniz gerekiyor. Bu vekaleti Türkiye'deki herhangi bir notere götürüp bunu apostil ettikten sonra, ki burada tercümesi yapılacak, avukatlarımıza bu vekaleti verip işlemlerinizi yapabilirsiniz. Biz normalde vekaletle işlem yapmayı seven bir şirket değiliz. Çünkü müşterimizin bu işin, bu sürecin içinde ve müdahil olmasını tercih ediyoruz. Bizim için de daha zevkli oluyor. Ama eğer gerçekten mücbir bir sebep varsa ve Yunanistan'a gelemiyorsanız, vizeniz yoksa bütün işlemleri vekaletle yapabilirsiniz. Türkiye'de herhangi bir noterde size göndereceğimiz vekaleti hazırlayıp bunu apostil ettikten sonra bize gönderiyorsunuz ve işlemleriniz burada yapılıyor. Vergi numarası. Banka hesabı açamıyoruz. Açtığımız durumlar olabilir ki burada buraya geldiğiniz zaman bir günde banka hesabı açılıyor. O durumda 2-3 hafta sürüyor banka hesabı açmak ama mülk alımı için banka hesabı açmak zorunlu değil. Banka hesabıyla daha güvenli bir işlem yapabilirsiniz. Banka hesabıyla daha güvenli işlem yapabilirsiniz. Şu demek, masrafları kendiniz ödüyorsunuz. Tapu esnasında günlük bir bloke çek çıkartıyoruz ve bunu satıcıya veriyoruz. O anda imzalar atılıyor. Öteki türlü vekaletle yapılan işlemlerde koşullu satış dediğimiz bir işlem var. O gerçekleşiyor. O da güvenli ama çok çok az, bir 300-400 euro fazla bir masraf oluyor. Ve 2 gün fazla sürüyor bütün işlem. Bir sonraki konuyu seçmek için aşağıda çıkan kartları seçerek bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve bir sonraki videonun konusuyla alakalı bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.